Nihan Hanım, nereye gidiyoruz? Buyurun içeri geçin. Hem siz benim burada olduğumu...
Annenden öğrendim. Düğün hediyesi almak istiyorum. Sana ve Mehmet'e.
Ben aslında...
İtiraz istemiyorum. Düğününüz için en iyisi olsun istiyorum. Mehmet de benim oğlum sayılır. Hadi hazırlan gidelim. Bakayım. Aa, pişmiş. Olmadı gelince bir taşım daha kaynatırsın. Hadi daha Mehmet'le sana düğün hediyesi seçeceğiz.
E, Nihan Hanım, hiç gerek yok gerçekten.
Niye gerek yok kızım? Mehmet bizim için çok kıymetli. Özellikle amcası çok sever. Kendi oğlu gibi. İzin ver de bu kadarını yapalım.
Nihan Hanım, ben gerçekten gelemem.
Niye gelemezsin Ayda?
Ee, çünkü...
Çünkü sen Mehmet'ten ayrıldın değil mi? Mehmet'i terk ettin değil mi? Teoman için. Nasıl yaparsın bunu ha? Onlar kardeş gibi büyüdü. Mehmet'le Teoman'ın arasına nasıl girersin? İki kardeşi nasıl birbirine düşürürsün sen?
Nihan Hanım ben...
Kes sesini. Sen bizi rezil mi edecektin? Ailemin, oğlumun yüzünü önüne mi eğdirmek istiyorsun? Sen nasıl bir kadınsın? Onlar kardeş gibi büyüdük, oğlumun kuzeni. Mehmet'le evlilik hazırlıkların varken tutup utanmadan bir de Teoman'la mı birlikte olacaktın sen?
Nihan Hanım lütfen bir dinleyin.
Neyi dinleyeceğim ha, neyi dinleyeceğim? Oğlumu nasıl kandırdığını mı dinleyeceğim? Oğlumu nasıl zehirlediğini mi dinleyeceğim? Nasıl bir rezilsin sen? Söyle, nasıl kandırdın oğlumu? Ha? Ayda. Ayda.
Nihan Hanım ben...
Kalk ayağa.
Söyle. Böyle mi tavladın oğlumu? Kendini acındırarak, gözyaşlarıyla mı kandırdın? İki kuzeni karşı karşıya böyle mi getirdin söyle?
Hayır Nihan Hanım, hayır.
Kes. Yalanlarına karnım tok. Ben sana bir kere güvendim kızım. Ama sen benim güvenimi yerle bir ettin. Teoman'a babasının hastalığını söylediğin an seni sildim ben.
Ben Teoman'a yardım etmek...
Bana bak, kes sesini. Aç kulağını da beni iyi dinle. İki cihan bir araya gelse de Teoman'la sen bir araya gelemezsiniz. Bunu engellemek için her şeyi yaparım. Duydun mu beni? Her şeyi yaparım.
Nihan Hanım lütfen.
Şimdi hatanı düzelteceksin. Mehmet'e geri döneceksin.
Ben yapamam.
Eğer yapamazsan sonuçlarına katlanırsın kızım. Eğer senin yüzünden ailem zarar görürse, eğer Hamit'e en ufak bir şey olursa seni doğduğuna pişman ederim kızım. Seni de, aileni de, sevdiklerini de yerle bir ederim.
Ayda. Aydacığım. Ne oldu?
Nihan Hanım geldi. Çok kötü şeyler söyledi demedi.
Nihan Hanım mı? Annen arıyor.
Açma. Ne olur açmadım.
Al hadi canım. İç şunu. Sakinleştin mi biraz? Anlat hadi, ne oldu?
Ayda bir şey de hadi. Bak ne olur korkutma beni.
Nihan Hanım, oğlumu bir daha görmeyeceksin dedi. Mehmet'e geri döneceksin. Ve onunla evleneceksin dedi.
Ne?
Eğer dediklerimi yapmazsan sana da sevdiklerine de zarar veririm dedi.
Ayda ne diyorsun sen?
Teoman'la asla bir araya gelemeyeceğiz. Ayrılık bizim kaderimiz. Ayrılık bizim kaderimiz. Ayrılık bizim kaderimiz. Ayrılık bizim kaderimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.